Herkese merhabalar arkadaşlar. Levia burada. Bugün sizlerle beraber Kofelis'teyiz. Tabii ki kendi sunucumuzdayız. Sizin için 12 Eylül'de açılıyoruz. Bugün sizlerle beraber açık arttırma sistemini, yani auction sistemini inceleyeceğiz. Ekranda bir şey yok. Şimdi açacağım. Ekranınızda, yani daha doğrusu client'i indirdikten sonra, oyuna girdikten sonra ekranınızda sol alttaki hammer işaretine tıkladığınızda açılan şu ekrandan istediğiniz itemi alıp ve satabilirsiniz. Şimdi sizinle beraber kısa bir şekilde tutorial yapacağız. Auction list birazdan şu karakterimle koyduğum bir eşya görünecek. Şu an neden görünmediğini de hemen anlatacağım. Auction list oyun içerisinde hali hazırda açık arttırma sisteminde bulunan şeyleri gösterecek. My Auction ise sizin açık arttırmaya koyduğunuz itemleri gösterecek. Şimdi Create Auction'a gelelim. Create Auction sisteminden envanterinizde bulunan eşyaları anlık olarak görebilirsiniz. Envanterinizde bulunan eşyalardan istediğinizi buraya coins, KC veya TL olarak koyabilirsiniz. Burada 1, 3, 6 ve 12 olmak üzere de 4 tane saat seçeneğiniz var. Bu şu anlama geliyor. İstediğiniz itemi, bunlar tabii ki sayılabilir itemler değil. Yani üzerinde sayı bulunan eşyaları koyamazsınız. İşte buz gibi, küçülme topu gibi vesaire vesaire üst üste binen eşyaları koyamazsınız. Tekil eşyalar olmak zorunda. Bu konuyu unutmayın. Buradan istediğiniz eşyayı koyarak belirlediğiniz fiyatı ekleyerek, örneğin TL olarak koydum. Ne kadar koydum? İşte 40 TL olarak yerleştirdim. Bunu da bir saat olarak yerleştirdim ve Create Auction diyorum. Ama eğer ki koyduğum itemin ben en üstlerde görünmesini istiyorum ve hızlı satılmasını istiyorum derseniz şurada Boost My Auction kısmı var. 10 TL bir ücreti var. Bu Boost My Auction sayesinde bütün itemleriniz, bütün derken koyduğunuz ilan en üstte ve farklı renkte görünür. Şurada zaten ekranda görüneceği stili görebiliyorsunuz. Ben şimdi 40 TL'yi seçtim. Boost eklemeyeceğim. Bu şekilde bir saatlik olarak Create Auction dedim. Burada size 5 dakikalık bir süre tanıyoruz. Diyoruz ki belki de yanlışlıkla koymuş olabilirsin. O yüzden 5 dakika içerisinde buradan cancel tuşuyla itemi geri alabilirsiniz. Unutmayın, item auction'a koyulduğu anda üzerinizden gider. Ve 5 dakika içerisinde eğer ki geri çekmezseniz o itemi tamamıyla kaybedeceksiniz. Bunu unutmayın. Yani test etmek amacıyla vesaire bu şekilde testler yapmayın. Şimdi auction list'e gelelim. Auction list'te size Levia karakterimle beraber oluşturduğum bir açık arttırma vardı. Burada 3000 KC'den koymuştum. Offers'ta herhangi bir şey yok ve 3000 KC'de Başlangıç fiyatı var ve şurada anlık olarak kaç KC'de olduğunu görebiliyoruz. Şimdi biz de bir teklif verelim. 3001 diyelim. Place bid diyelim ve artık biz de 1 KC'de olsa şu an sıralamada varız. Hemen hızlı bir şekilde yan karakterden de bir teklif sunalım. Yan karakterimizden de hızlı bir şekilde 6000 KC'lik bir teklifte bulundum. Ve anlık olarak burada Meg karakteri benim verdiğim teklifin üzerine çıkmış oldu. Ve anlık olarak itemin eğer ki daha üstünde bir teklif gelmezse sahibi o olacak. Bu coins içinde, TL içinde, KC içinde tamamıyla geçerli. Burada My Action kısmına geldiğiniz zaman ise buradan daha 5 dakikalık süreyi geçmediği için hala listelemede olmadığını görebilirsiniz. Cancel diyerek itemi geri alabilir ve sıralamaya girmeden, yani açık arttırmaya girmeden iteminizi geri alabilirsiniz. Ama unutmayın, tekrar ediyorum, eğer ki 5 dakika içerisinde iptal etmezseniz o item teklif verilmesi halinde teklif verene gidecektir. Bunun geri dönüşü yoktur. O yüzden dikkatli olmaya çalışalım. Açık arttırma sistemimiz bu şekilde. Diğer sistem videolarında görüşmek üzere. Levia kaçar.
Okay, let's go.